Aa.
Headshot.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Bugün yine tek başıma sizlerin görevlerini yapmaya çalışacağım. PUBG'de yine Kuzey Bunu Yap serimizde karşınızdayım. Cezalarımız var önce ama eğer önceki videoyu izleyenler varsa cezalı PUBG videosuna bildiğiniz gibi öyle bir şeyler oldu ki öyle böyle değil yani. Orayı görmeyenler için şöyle göstereyim. Bakın ben şimdi göstereyim orayı.
Yaşıyorum. Aa, midem yanıyor.
Yaşıyorum deyip <laughs> direkt gitmek ayrı bir konu arkadaşlar.
Aa dur bir dakika, midem yandı. Harbi yandı.
O yüzden çok güzel, bakın şu kısmı göstermek istiyorum.
Aa, dur ben bir su içeceğim, dur.
Bakın. Orada bardağa bakıyorum. Ben niye bardağa bakıyorum?
Dur ben bir su içeceğim.
Ve bazı dalga geçen arkadaşlarımız olmuş. Ben orada 10 dakika falan durdum yani. Bayağı midem yandı. Öyle böyle değil. 10 dakika falan durdum. Kötüydü, midem yandı. Bugünkü arkadaşlar PUBG Kuzey bunu yaptı. Şöyle şunlar vardı. Bu adama bayılıyorum. Teşekkürler. Kuzey bunu yap. Erangel'da Scarlet ile 3 kill alamazsan acı su iç ama içtikten sonra su içme demiş. Sorun şu. Şimdi acı sosla bir sorun yok. Yeriz ama benim en son aldığım acı sos Batu abilerle çektiğim videodaki acı sos. Yani o yüzden onun tarihi <laughs> bile geçmiş olabilir. O yüzden ben ondan korkuyorum. O yüzden fazla kişiyle oynayacağım. Jujutsu Kaisen. Bu arada arkadaşlar şu cezada gördüğünüz gibi keleş ile 2 kişi öldüremezsen Discord'da her 18.30'da yayın yapmaya başla diyor ama yapacağım. Ya biz genelde orada zaten sohbet ediyoruz. Siz bana özelden yazsanız bile hatta onlar bu videoyu izliyorsa onlara selam olsun. Benim bildiğiniz gibi DM'm açık. Ben size sohbet etmek istediğim için bana özelden yazabiliyorsunuz. Bu 7 kişi beraber arkadaş olup bana hepsi tek tek sohbet etmek için yazmış. Ben de hiçbirini geri çevirmedim. Hepsine birden tek tek yazıyorum. Yani o yüzden sizlerle sohbet etmeyi bırakmıyorum. Oyunda oynarız. Hatta yakında oyunlara biraz başlayacağım. Ha, bilgisayar oyunu da olmayabilir. Çünkü telefondan da aklımda oyunlar var. Benim oynadığım oyunlar var. Onlardan da belki yüklerseniz oynarız. Ya ben şuraya atlayayım. Şimdi önce ne yapalım? Scar ile 3 kişi alırız. AK ile 2 kişi alacağım. Çok zor olmamalı. Hatta biri de şey yazmış arkadaşlar. Onu aklımda bile tutamadım. Ondan yeni bir içecek çıkar. Sen onun formülünü al kanka. Adam demiş kolayı karıştır, Pepsi'yi karıştır, acı sos, karabiber, limon. Bir sürü şey yazmış. Üstüne bir de su içme demiş. Arkadaşlar siz <laughs> nasıl bir manyaksınız ya? Beni amacınız öldürmek herhalde. <laughs> Ama arkadaşlar yok, yazın ben alacağım. Hatta bir tanesini bir gün videomda kullanacağım. Ama arada böyle sade de aynı bunun gibi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Heh. AK mi? Aa, SKS. SKS severim. Dur şuradan bebeğe atlar mıyım? Bebe!
Atlarım dedim. Bebem için her şeyi yaparım. Ne benim bebeğim sanki ya. Ama bakın bebek değil. Bebe. Önceden çıkıyor. Ben önceden AK'ye 8x takıyordum ikinci sezonda falan. AK'yi bulamazsam görev sayılmaz. Çünkü otomatik bulamıyorum zaten, yok. Onun da benimle bir alakası olmaz. O yüzden. Umarım olmaz öyle bir şey. Ama ben şimdi bu adamı vurmak istemiyorum. Tamam, ben vurmayacağım o adamı ya. Ya Scar çıksa bile ona bile razıyım. Ha, AK bulduk. Tamam, okey. AK'de şimdi o adamı öldürebilirim. Ama dur, son bir tarama daha yapalım hemen şöyle. Ne arıyorum ya ben, güvenlik miyim? Tarama yapalım. Heh, şimdi o adam nerede? Gördüm. Okey, çok sekiyor ya. Bir kişi daha almam gerekiyor. Şu an bir kişi daha gelse okey bu görev. Aa, o adamın umarım Scar'ı vardır. Ya ben sana teşekkür ederim ya. Adam gibi adamsın sen. Bota bile adamsın diyorsun. Artık düşünün yani ne durumlara düştük. İşte acı sosta tek ondan korkuyorum. Acı sos yerim. Acı severim. Ama yanarım yani. Ne kadar sevsem de yanarım. Araba yok. Ben mesela karşıma bir bot gelse. Motor bile olsa şu an ona bile razıyım ya. Aa, ben şuraya bakacağım bir ya. Ez. Aa, Rain bu şeyi olan değil miydi ya? Ben bunu gördüm. Arkadaşlar o zaman o Discord yayın işi maalesef iptal. Ama ben size olsun yine Discord'uma gelin, yayın açarım. Ya burada illa ki araba vardır ya. Hop bakkal. He he he. Gelsin adam gelsin aynen. Tam gördüm, uçak geliyor. Aa, uçak oraya gitmiş. Hadi o düşmeden gider miyim oraya? Bın. Kafama meteor düşmediği sürece sıkıntı yok. Hop oy. Oho ho. Tam drift attım, devam devam, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Drift attım altı üstü. Keşke benzin alsaydım ya. Aha, ben orada adam gördüm. Ha, gel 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 gel. Ezvin. Bir de benzin lazım ya. Dur benzin alalım. Az önce ben niyeyse full benzin buluyordum. <laughs> Şu an keşke önüme biri gelse de onu ne güzel tak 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 vurursam. Yakıt bitecek. Bir fullleyelim aracı. Yarı fullendi. Olsun, gidilir. Kanka sen kaçana kadar ben seni vurdum bile. Ki belki yani işime yarayacak bir şey vardır dürbün mürbün diye umduğum için bakacağım. Ondan hiçbir hayır yok. Bir kill de alırsam Kuzey bunu yap görevlerimizi yapmış olacağız. İlk 20 içerisindesin. Okey, iyi, güzel de. Bir tane daha adam yok mu ya hiç? Var ya, içecek içeyim de canı fullesin. Tamam, ben ortalardan geçmişim bile. Yani arkadaşlar şu an fark başkaları yok sanırım. Of.
Bakıyorum arkadaşlar, biraz daha geziniyorum ama sanırım ama artık harita biraz daha küçülsün ya. Çok az kişi var ve harita çok büyük. Baksanıza. Şimdi geldi buralara ara. Arkadaşlar sanırım daha kimse gözükmüyordur. Tam şu ortadaki ev. Alan. Bot bu, bot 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 bot. Görev tamamlanmıştır. Easy peasy lemon squeezy. Tamam, artık gelenleri istediğim gibi vurabilirim. Gelenlere şu bombadan atacağım. Gelen olursa direkt kafasına bundan. Alan olursa kapışılır. Bakın burada ne gördüm bacım. Doberman. O hafif makinalı yakışır. O benim öldürdüğüm adam nerede? Onu da loot'unu alayım, belki bir şeyler. Bir win var ya. Bakalım. Adamdan sağlık çantası. Güzel güzel. Hadi bir win gelir ya. Artık adamları kim öldürürse öldürsün de. Ben sadece artık kill almasına ya birinci olmaya odaklanıyorum arkadaşlar. Çünkü artık yaptık görevleri. Bu arada arkadaşlar daha fazla böyle görevler verebilirsiniz bana. Ben yine yaparım cezalı. Cezaları yapmadım çünkü niye? Ceza yemedim. Bütün görevler okey. Lay lay lay. Bu da benim. Tamam kalsın bu ya. Artık harbi kimse yok ya. Aha ses var. Tamam, bot atışı değil bu. Onu anladım. Aa ben kaçar. Şimdi o adam merak edecek. Çıkacak, ben de vuracağım. O beni görmedi değil mi? Adam kaçmış ya. Ben de adam burada zannediyorum. Ama şimdi gördüm. Aa.
Headshot.
Şöyle bir hemen kutlamamızı da tekrar. Aa! Adam vuruyor. Benim bebeğe bana vuruyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu videomuz bu kadardı. Daha çok böyle video istiyorsanız bu videoya like atıp kanalıma abone olduktan sonra zil butonu açmayı unutmayın. Ben de sohbet etmek veya oyun oynamak istiyorsanız Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.